Mesai arkadaşlarım, değerli katılımcılar, 2023 yılı toplantı döneminin 11. toplantısının 1. birleşiminin 1. oturumunu açıyorum. Alacağımız kararlarımızın Kocasinan'ımıza, şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Gündemimizin birinci maddesinden başlıyoruz. Buyurun. Gündemimizin 3. maddesindeki İmar Komisyon raporu ile ilgili söz almak isteyen meclis üyemiz olmadığına göre oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 9. maddesi.
Anadolu Erciyes Engelliler Spor Kulübü Derneği'nin belediyemizden nakdi yardım yapılması talebinin görüşülmesi.
Oylarınızı arz ediyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 13. maddesi.
İlçemiz Sümer Mahalle Muhtarı'nın mahalle isim değişikliği yapılması talebinin görüşülmesi.
Değerli arkadaşlar, hatırlarsanız daha öncesinde, hatta bizim meclisimizde ne zamandı bu? 6. ayda ki meclisimizde mahalle birleştirmeleri yapmıştık. Burada yeni mahalleyi de Sümer Mahallesi birleşmiş. İsim olarak da Yeni Mahalle olarak devam ediyordu. Daha sonraki süreçte geçtiğimiz ay muhtarımız ve mahalleli diyor ki bizim mahallenin ismi de yaşatılsın diyor. Eğer uygun görürseniz isminin yaşatılması da bizce de doğru. Sümer Yeni Mahalle olarak isminin revize edilmesini oylarınızı arz ediyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir Sümer Yeni Mahalle. Teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, gündemimizde 20 gündem maddemiz vardı. Görüştük, karara bağladık. Hayırlı olsun. Önümüzdeki ay Aralık ayı 4 Aralık. 4 Aralık'ta görüşmek üzere. Meclisimizi kapatıyoruz. Hayırlı günler diliyorum.